Bekir ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Gerçekten ne istiyorsun Bekir? Bu iş nereye gidecek böyle?
Nereye giderse. Nereye giderse.
Ne demek nereye giderse?
Öyle işte olmuyor sensiz. Olmuyor sensiz. Gel İstanbul'a dönelim. İstanbul'a dönelim.
Ne olacak dönersek?
Pederle arayı düzeltirim. İşi gücü tekrar yoluna koyarım. Beraber yaşarız.
Gözümün önünde bir sahne fazlasıyla acıktı. İştahım da kaçtı, yemedim fazlasıyla acıktım. Ufacıktım anladığımda bu hayat fazla karmaşıktı. Varlığından emin olduğum her bir insan kahpe çıktı. Gözlerimde fer yok, sarı saçlarımda kanlar. Yüzüm gülümser durmaz orada, içim yanar bir yandan. Gururum darmadağın olmuş, ayaklar altında kalmış. Toz pembe masallar ortasında gözlerim kararmış. Her duble rakıda ciğerim orman yangını. Dargınım, kırışmış pakette kalan tek dal kadar yalnızım. Kimse üstüne alınmasın benim belirsiz alın yazım, haklısın diyorsun derdin ne? Amına kodumun hastası. Bir sabah yalnızlığısın, bir sabah karanlığı, bir sabah hastane koridorları, bir sabah karakoldayım. Raylara uzanmışım, bir sigara yakmışım. Ceketimin cebinde veda dolu mektuplar saklanır. Yolcular uğurla, yak bir sigara, bak bir yüzüme, takma kafana diyorsun ama ben delirmek üzereyim. Üzüle üzüle yüzüne gözüne anılar sakladım. Bulamaz benden başkası. Bu yaşadıklarım bir delikanlı için ne demek sen anlayamazsın. Uzak yollara vurdum kendimi ve aynı yerde bekledim. Boğazım düğüm düğüm, ciğerlerim paramparça, bileklerim kesik kalsın, bırak nefesin nefesimde. Yol belli, ey başın usulca yürü, kaderim böyle. Kaderim böyle.
Bunu kırdıracaksın. Daha fazla kötü olmadan hemen geri dön.
Bana akıl verme lan.
Sana akıl vermiyorum. Olacağı söylüyorum. Hadi her şeyi bir kenara bıraktık. Ya Zagor? Duyarsa bu sefer kafana sıktırır.
Nasıl siktir? O kadar kolay değil işte.
Nasıl kolay değil? Ne çabuk unuttun başına gelenleri. Günahsız insanlara acı çektirmeye, çocuğunu öksüz bırakmaya değer mi?
Seninki değiyor mu? Ailen ne durumda biliyor musun? Ne yiyorlar, ne içiyorlar haberin var mı? Takılmışsın bir psikopatın peşine gidiyorsun ya.
Bu seni ilgilendirmez.
Lan insan bile değil o be. Sizi koruyan, evinize ekmek getiren adamı kalleşçe öldürdü. Hem de ciğeri beş para etmez adi bir kulan para uğruna. O sübyancı kuş şimdi senin kardeşini sikiyor, haberin var mı? Arkadaşları da ananı. Sen burada bütün bunlara sebep olan o ibne için orospuluk yapıyorsun.
Siktir git lan.
Sen siktir git amına kodumun orospusu.
Bu senin son görüşün olsun lan. Bir daha yoluma çıkarsan Allah'ıma kitabıma vurdururum seni. Hem de kafana sıka...
Siktir git lan. Siktir git, ağzını burnunu kırarım şimdi senin.